Rüyada bakkal görmek, hayatın içindeki güven ve emanet kavramlarını, günlük rızkı ve sır saklamayı temsil eder. Bakkal, mahallenin hafızasıdır. Bu yüzden rüya, senin sırlarını güvenilir birine emanet edeceğine veya bir dostundan çok kıymetli bir akıl alacağına işaret eder. Eğer rüyanda bakkaldan alışveriş yaptığını, ekmek veya temel gıda aldığını görüyorsan, hanenin bereketinin artacağına, rızkının ayağına kadar kolaylıkla geleceğine delalet eder. Rafları dolu, temiz ve aydınlık bir bakkal dükkanı görmek, maddi rahatlığı ve işlerin yolunda gitmesini müjdeler. Ancak rafların boş olması veya dükkanın dağınık olması, maddi planlamanda dikkatli olman gerektiğine, gereksiz harcamalar yaptığına dair bir uyarıdır. Rüyada bakkalı aramak ama bulamamak, bir konuda çaresiz hissettiğini ve çözüm aradığını gösterir. Bakkala borçlandığını veya veresiye yazdırdığını görmek ise, gelecekte ödemen gereken manevi bir borcu veya verdiğin bir sözü hatırlatır. Genel olarak bu rüya, büyük zenginlikten ziyade, hayatını idame ettirecek helal kazancın, samimi ilişkilerin ve az ama öz olanın kıymetini bilmen gerektiğini anlatır.